Pile.
Buyurun. Neymiş?
Pile.
Pile doğru cevap.
Küçücük.
Kü- Neymiş?
Küçücük.
Küçücük doğru cevap.
Avantajlı.
Avantajlı doğru cevap.
Ceza sahası.
Ceza sahası doğru cevap. Hanımlar beyler, hafta finalinde son finalistimizle beraberiz. Ferah Hanım, tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Var mı orijinal bir şey görüşmeyeli?
Ee, yok, çok bir şey yaşamadım.
Yok. Evet.
Ee, yok, onlar da çok memnun.
Selamlarda patlayan oldu mu? Tertemiz.
Aynı kişilere yine selamımı göndereceğim.
Evet. Şimdi tabii tabii buyurun.
Göndereyim mi hemen? <laughs> Tamam. Anneme, babama, akrabalarıma, arkadaşlarıma ve bugün burada olmayan kızım Ada'ya çok selam gönderiyorum.
Hmm. Biz de ada başta olmak üzere bahsi geçen herkese selamlarımızı gönderiyoruz. Efendim e, geçeceğimiz puan yedi bin dört yüz. Yani bunun içinde elimizde kaç harf var? yirmi dört harf var bunu yapabilmemiz için. Gayet iyi aslında.
Bakalım.
Siz arkada çok sıkıştınız mı bu soruları falan görünce?
Yani bazılarında, hepsinde değil.
Bazılarında. Mesela yalnızca da patladınız mı?
Evet, onu tam olarak bilemedim.
Hmm. Cinsi latifte?
Ee, cinsi latif de hüsnü latif dedim. Ee, yani anlamını çok o an çıkartamadım ama o aklıma geldi.
Ha, evet. Anladım. Evet. Tamam. Na, yalnız mı geldiniz?
Ee, eşim ve oğlumla geldim bugün.
Neredeler? Aa, hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Eşiniz ne yapıyordu?
Eşim emekli e, değil, e, normal emekli.
E Y T. Nasıl değil ya? Genç bu adam. Bayağı değil.
E, çok mutlu oluyor.
Göstermiyor.
Geçen seferde de aynı şeyi söylediniz. Bir haftadır onu konuşuyoruz.
Gerçekten siz de çok genç görünüyorsunuz.
Evet. <laughs> Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ee, oğlunuz ne yapıyordu?
Oğlum üniversite öğrencisi.
Aa, harika.
Hı hı, bir vakıf üniversitesinde bilgisayar mühendisliği okuyor.
Aa, harika. Ne kadar havalı. Çok güzel. Peki ne yapalım, başlayalım mı ya?
Olur, başlayalım.
Ay tamam, başlayalım. Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Mecaz olarak uslu, ağırbaşlı, yaramaz olmayan çocuklar için kullanılan bir söz.
Cici.
Değil.
Ee, uslu, ağırbaşlı. Kuzu.
Değil. Harf alalım.
Kedi.
Alın bir harf.
Bir harf alayım.
Alalım efendim bir tane. P.
Pele değil.
Hayır.
Allah Allah.
Mesela e, çocuklara böyle sıcak çay içirilmez.
Paşa. Paşa.
Paşa doğru cevap.
Dört harfli yine istediğimiz cevap dil bilgisinden geliyor. Bakalım soruya. Cümlede yüklemin belirttiği işi yapan öge.
Özne.
Özne doğru cevap. Yine beş harfli istediğimiz cevap. Yine dedim ama ilk kez Feray Hanım'a beş harfli soruyoruz. Türkçe kökenli bir sözcük. Tek kelime. Görelim. Farsça kökenli lep sözcüğünün Türkçe kökenli karşılığı.
Dudak.
Dudak doğru cevap. Yine beş harfli efendim istediğimiz cevap. Türkçe kökenli yine, yinelerce. Gelsin soru. Dişleri aşınarak yüzeyi düzleşmiş olan taşıt lastikleri için kullanılan bir tabir.
Kabak.
Kabak doğru cevap. Efendim altı harflilere geçtik. Fransızca kökenli bir sözcük istiyoruz. Ee, neyle istiyoruz bakalım. Birbirine bağlı kurşun bölmelere yerleştirilmiş renkli cam parçalarından oluşan saydam pencere süslemesi.
Vitray.
Neymiş?
Vitray.
Vitray doğru cevap. Efendim altı harflilerdeyiz. Hala Arapça kökenli bir sözcük soracağız. Ee, soralım madem soracağız dedik. İnsanın aklında ve kalbinde kurduğu iç mahkeme.
Vicdan.
Vicdan doğru cevap. Yedi harflilerdeyiz. Yunanca kökenli bir özel isim. Bakalım. Türkiye'nin Küçük Asya olarak da bilinen topraklarına verilen isim.
Anadolu.
Anadolu doğru cevap. Anadolu doğru cevabıyla üç bin altı yüz puana ulaşmış durumdayız. Yarışmanın tam ortasındayız. Şimdiye kadar bir harfe ihtiyacınız oldu. Umarım bundan sonra ona da ihtiyacınız olmaz.
Umarım.
iki dakika kırk dört saniyede süremiz var. Her şey yolunda görünüyor. Siz de rahat ilerliyorsunuz gibi.
İnşallah. <laughs> Heyecanımı kıramadım.
İnşallah.
Yine kıramadım. Bakalım.
Kırmayın, o size yarıyor işte.
Peki, tamam. <laughs>
Ne, ne bileyim böyle sürekli şeydesiniz, tetiktesiniz gibi.
Evet. <laughs>
Yedi harflilerle devam ediyorum. Fransızca kökenli bir sözcük biyolojiden geliyor. Gelsin bakalım ne geliyor. Besinlerde bulunan yağda veya suda çözünebilme özelliği olan insan sağlığı için gerekli organik bileşiklere verilen ad.
Vitamin.
Neymiş?
Vitamin.
Vitamin doğru cevap. Sekiz harflilerdeyiz. İki kelime istiyoruz cevap olarak. Gelsin sorusu da alalım cevabımızı. Genellikle azımsama manasında kullanılan, olup olacağı anlamına gelen bir zarf.
İki kelimeydi değil mi?
İki kelime efendim.
Harf alayım.
Aldık. L.
Olup olacağım. Bir harf daha alayım.
Aldık. Ü güzel yerden geldi.
Altı üstü.
Altı üstü doğru cevap. Yine sekiz harfli istediğimiz cevap Türkçe kökenli bir birleşik kelime. Bitki biliminden geliyor. Gelsin de görelim. Nergisgillerden baharda çok erken çiçek açan ve eczacılıkta kullanılan soğuğa dayanıklı bir bitki.
Harf alayım.
Aldık. D. Yani güzel yerden geldi. Birleşik kelime bu.
Hmm. Bir harf daha alayım.
Bir tane daha aldık. N. Soğuğa dayanıklı, çiçek açan bir bitki. Bayağı çok soğuğa dayanıklı.
Kardelen.
Kardelen doğru cevap. Dokuz harflilerdeyiz. İki kelime istiyoruz cevap olarak. Gelsin bakalım. Ülkelerin ulusal bağımsızlığını simgeleyen müzik eseri.
Milli Marş.
Milli Marş doğru cevap. Efendim dokuz harflilerdeyiz. Son dokuz harfli cevabımızı isteyeceğiz. Tuhaf bir cevap isteyeceğiz. Bakalım ne olacak. Ee, iki kelime yine istediğimiz cevap. Görelim. Bazı yöresel ağızlarda yenge anlamına gelen bir tabir.
Yenge. Harf alayım.
Aldık efendim bir tane. B.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha aldık. L.
Hanım abla.
Değil.
Bir harf daha alayım.
Aldık.
Hiç duymadım galiba.
L. Vallahi ben de duymadım.
Ee, yenge.
Yenge. Nedir yenge?
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. İ.
Hiç bilmiyorum.
Alın harf alın var.
Harf alayım.
A güzel yerden geldi ama zaten siz onu çözmüştünüz. Bir tane daha alırsanız bence çözülecek.
Bir harf daha alayım.
E.
Allah Allah. Yelim abla.
Yok değil.
<laughs> Helim abla.
Değil değil. Daha yengenin statüsünü düşünürseniz ailede...
Gelin abla.
Gelin abla doğru cevap. On harflere geçtik. Efendim ilk istediğimiz cevap e, tek kelime ve yoksunluk eki almış. Bakalım nesi yok, yazık. Dış etkenlere karşı kendini müdafaa etme olanağı veya niteliği olmayan.
Savunmasız.
Savunmasız doğru cevap.
Son soru. Tek kelime mastarla bitiyor. Bakalım neler oluyor. Satışa çıkmış ürünler için çok istenilmek ve kısa sürede satılmak anlamında kullanılan söz.
Harf alayım.
Alın alın alın.
Ee, harf alayım.
Alın. Alın, bir şey kaybetmezsiniz.
Ee, ha- harf alayım.
Alamazsınız artık, süre bitti çünkü.
Ee, satışa çıkmış. İkileme miydi bu?
Hayır.
Çok istenilmek ve kısa sürede satılmak.
Kökü belki ikileme gibi kullanılır. Çok istenilmek ve kısa sürede satılmak anlamında kullanılıyor.
Allah Allah. Kapışmak.
Ne?
Kapışılmak.
Kapışılmak doğru cevap. Feray Hanım, gerçekten gidiyordunuz son anda.
Gidiyordum. <laughs> Evet, evet.
Resmen ipten döndük. Vallahi helal olsun. Harika yarıştınız yine.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun, teşekkür ederim.
Çok tebrik ediyorum. Vallahi yani Ümitcan Bey de çok iyi yarıştı. Bütün yarışmacılarımızın gerçekten bir alkış hak ettiğini düşünüyorum.